Hamdolsun artık Türkiye'nin temel altyapı ihtiyaçları konusunda kayda değer bir eksiği kalmamıştır. Üzerinde durduğumuz ikinci husus, demokrasimizi güçlendirmek, hak ve özgürlükleri genişletmek, tek parti faşizmi devrinden beri bu ülkenin insanların yaşadığı tüm mağduriyetleri ortadan kaldırmak olmuştur. Ya şurada Ankara'da. Şimdi Çankaya'dan buraya geliyorum. Gelirken yolda çukurlardan geçilmiyor. Hani çukur çamur diyorduk ya. Aynen şu anda Ankara bunu yaşıyor. İstanbul farklı mı? Hayır, İstanbul da aynı. Bizim üçlümüz vardı. Çöp, çukur, çamur. Göreve geldiğimiz zaman İstanbul'u böyle almıştık. Aynen şu anda yeniden eski Türkiye geri geliyor. Arkadaşlar, bunları milletimize anlatmaya mecburuz. Anlatacağız. Anlatacağız ki milletimiz de buradan hareketle bunların notunu versin.